Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz öncelikle. Herkese iyi günler diliyorum. Bugün size Dogecoin hakkında e, çok yeni bir site keşfettim ve bu site hakkında e, coin kasabileceğiniz, ücretsiz şekilde hiçbir yatırım yapmadan ufak tefek de olsa bir ek gelir sağlayabileceğiniz e, yeni bir siteden bahsetmek istiyorum. Ama bundan önce e, Şubat'ın onu bugün ve bugün itibariyle Dogecoin ne durumda bakmak için şöyle size göstereyim. Ee, gerçekten son zamanlarda çok hızlı yükselen bir yıldız halinde. Ee, şu anda sıfır nokta sıfır yedi dolar. Yani şöyle göstereyim size. Son bir ayda buralardan geldi. Yani sıfır sıfır dokuzdan geldi. Hatta sıfır nokta sekizleri de gördü. Yani bu ortalama aşağı yukarı e, yılda yüzde iki bin oranında bir değişim söz konusu. Şimdi şöyle söyleyeyim. Aslında birkaç tane program denedim. Fakat hiç yatırım yapmadan ücretsiz bir şekilde şöyle göstereyim size bir e, site buldum. Dogemate. Dogemate ile e, maalesef İngilizce bir site. E, Türkçe çeviri programı yükleyebilirsiniz. E, dilerseniz veyahut da İngilizcesi olan arkadaşlar da direkt kullanabilirler. Şimdi burada sitemizi size ben tanıtmak istiyorum. Ee, dediğim gibi ben daha yeni keşfettim. Bundan dolayı altı levelim. Fakat level yükseldikçe de şöyle ben size Türkçe'ye de çevireyim. Level yükseldikçe de ekstra e, görevler, ekstra para kazanabilecek seçenekler açılıyor. Burada gösterge panelimiz var öncelikle. Ee, gördüğünüz gibi X P ile de her görevi yaptıkça da X P ile de level alıyorsunuz. Ve paranızın çarpanı da artıyor. Şöyle göstereyim. Mesela şu anda e, iki bin yüz altmış üç coin'imiz var. Zaten üyelikle bir beş yüz coin hediye ediliyor. Para kazanma seçenekleri var. E, burada mesela şöyle yapabiliriz. Burada yirmi dört saatte bir kere e, bir rol yapıyorsunuz. Yani giriş yapıyorsunuz ve tekrar yirmi dört saatte bir kere otuz coin, elli coin bandında bir e, hediye veriyor size. Her yirmi dört saatte bir kere ücretsiz şekilde bunu alabiliyorsunuz. İlk seçeneğimiz burası. E, burada ikinci seçeneğimizde de kısa linkler var. Yani kısa linkler de güzel kazandırıcı.
Ee, şöyle göstereyim. Mesela burada ben şu anda süre sayıyor. yirmi dört saatte bir kere doluyor. İşte kırk sekiz coin veriyor. beş kere izlenebiliyor. Ee, seksen dört coin veriyor. üç kere. Burada değişik, e, linkler bakın mevcut. Mesela ben size bir tanesini göstereyim şu anda. Örneğin şu şekilde tıklıyorsunuz. Burada işte computer mısınız? Bunu görmek amaçlı böyle bir uygulama yapılmış. Mesela bu şekilde kısa bir doldurma var. Şöyle next diyorum. Yine ben robot değilim diyorum. Bir on saniye bekliyoruz. Daha sonra coin'imiz kasamıza düşecek. Biraz daha bekliyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi coin'imiz ekstra olarak kasamıza düştü. Yine burada dediğim gibi bayağı yirmi dört saatte bir yapabileceğiniz, e, toplam biriktirebileceğiniz coin'ler mevcut. Şöyle yine Türkçe'ye çevireyim size daha net. onuncu seviyeye ulaştığımızda ekstra bir, e, kanallar yine açılacakmış. Şu anda olmayanlar da açılacakmış. E, şöyle söyleyeyim. Aslında burada hiçbir şekilde reklam engelleyici vesaire kullanmayın diyor. E, fakat ben reklam engelleyici kullanıyorum. E, burada bir problem çıkmıyor. Fakat, e, video seyrederken, şimdi videolu kısmı da göstereceğim. Video seyrederken problem çıkabiliyor. E, ben böyle bir problem olursa diye, e, Opera'dan da video bölümlerini izliyorum. Oraya yüklemedim. Opera'yı sadece bunun için kullanıyorum şu anda. Diğerlerini ben göstereyim size. Şöyle mesela izleme reklamları var burada gördüğünüz gibi. İzleme reklamları da çok güzel. beş saniyede on dört coin alıyorsunuz. Yine gördüğünüz gibi beş saniyede on dört coin. Bu şu an benim levelim tabii düşük olduğu için. Yani levelimiz yükseldikçe işte on saniyelik reklamlar, otuz saniyelik reklamlar falan açılıyor. Ee, ben yine şimdi size bunu da göstermek istiyorum. Şöyle göstereyim size. Dogemate.
Bakın dediğim gibi Opera'yı ben sadece video izlemek için kullanıyorum. Ee, burada mesela şöyle açayım sizin için bir tane göstermek amaçlı. Şu reklamlardan biraz sıkıldığım için burada reklam engelleyici kullanmıyorum. Sadece bunun için kullanıyorum bunu. Mesela şöyle izle dedik. Ve gördüğünüz gibi beş saniye sayıyor. Evet. Gördüğünüz gibi on dört coin geldi. Yine mesela bir tane daha göstereyim. İçerik engellenmiş diyor. Engeli kaldır. Maalesef işte burada saçma sapan reklamlar çıkabiliyor. Bizim burada amacımız herhangi bir yatırım yapmadan e, dogemate kazıcılığı yapabilmek. Ama illa Dogemate'i de dilerseniz yine FaucetPay hesabınızdan çevirebiliyorsunuz. E, değişik şeylere. Şu anda ben bunu da açtım. Şöyle bunu da göstereceğim size. Bunu da yeni açtım. Dilerseniz hesabınızdan az sonra bu detayları da size göstereceğim. Burada yatırım yapıp buradan çekip hesabınıza gönderebiliyorsunuz. Yani burada bir aldatmacı yok ama biraz yani uzun süren bir iş. Hemen çok kısa zamanda gördüğünüz gibi on dört coin daha geldi. Bu şekilde buradan e, videoları da izleyebiliyoruz. Şimdi burada bir de mining yani kazıcılık seçeneği var. Burada da şöyle göstereyim. Yani bilgisayarınızın hızına göre, durumuna göre e, buradan yükseltebiliyorsunuz hızını. Şu şekilde Start Mining dediğinizde de işlem başlıyor. Bilgisayarınızı boşta bırakacaksanız, yani sabaha kadar bekleyecekse, ya eğer bırakmak isterseniz bilgisayarınızın gücüne göre, hızına göre, yani kasma durumuna göre biraz daha arttırabilirsiniz mesela şu şekilde. Ortalama saatte ne kadar kazacağını da buradan gözlemleyebiliyorsunuz. Tabii şu anda e, video çektiğimiz için biraz daha hızında yavaşlama durumu söz konusu olabilir. Normal şartlarda çok daha hızlı. Ben burada dört yüzleri beş yüzleri gördüm. Ee, yine bunun üzerinden de dilerseniz kazıcılık yapabiliyorsunuz. Bu ekranı açık bırakmanız şart. Onun dışında e, bilgisayarınızı kasacak herhangi bir şeyleri kapatmanızı öneririm. Yani bilgisayarınızı bırakacaksanız monitörünüzü kapalı bırakmanızı öneririm. Geldiğinizde monitörünüzü açıp mining'i durdurup Son durumuna bakabilirsiniz. Bu bu şekilde. Burada başka size gösterebileceğim. Burada paranızın durumuna göre paranızı convert yapabiliyorsunuz. Ee, şu anda işte her bin tane de bir convert yapabiliyorsunuz dilerseniz ama ben biraz biriktirme taraftarıyım. Çevirip hesabınıza gönderebiliyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi kısa linkleri de inceledikten sonra videoları izledik, mining'i izledik. Buradaki seçeneğimize bakalım. Hemen şöyle Türkçe'de dediğim gibi sizin için çevirebilirim. Burada dilerseniz Twitter'dan promosyon alabiliyorsunuz. Ee, paylaşabiliyorsunuz. Ben bunu kullanmadım. Telegram'dan yine aynı yapabiliyorsunuz. Dogemate forumlarından vesaire. Tabii binli küsuratlı olduğunu aldanmayın. Yani otuz coin diyebiliriz. Ben bunları kısaltıyorum. Biraz küsuratlı olmasının çok bir esprisi yok. Şu şekilde gördüğünüz gibi burada değişik değişik para kazanma yöntemleri var. Ve burada yine dilerseniz şöyle yine sizin için Türkçe'ye çevireceğim. Referans olarak linki atabiliyorsunuz. yüzde on daha fazla kazanıyorsunuz. Fakat şöyle bir problem var burada. Ben bunu bu yüzden şu anda yapmadım. Ee, yani sadık arkadaşlarınız da sizinle beraber kazıcılık yapması lazım. Yani eğer arkadaşlarınız sizin için kazıcılık yapmazsa, yani arkadaşlarınız bırakırsa, boşluk verirse buradan artık kazanamıyorsunuz. O yüzden sürekli yapması, devam etmesi gerekiyor. O yüzden çok referans durumuna ben şu anda girmedim ama belki yapılabilir ilerleyen zamanda. Burada e, bir oyun var. Yine burayı da sizin için Türkçe çeviriyorum. E, burası gördüğünüz gibi beş saniye girdiğinizde bekleyecek. Girdikten sonra bakın. Şimdi şöyle bir sayı çekecek. Her bir saatte bir ortalama şöyle söyleyeyim, e, yüz altına kadar verdiğini gördüm. Çünkü aralık bayağı bir büyük. bir ila yetmiş bin arasında çekerse yirmi altın veriyor. yetmiş bin ile doksan bin arasında kırk altın veriyor. doksan doksan altı bin arası yüz altın. Gördüğünüz gibi herhangi bir yani çekiliş diyebiliriz her bir saatte bir. Buradan da müsait oldukça, bununla ilgilenmek için vaktiniz oldukça bunu deneyebilirsiniz. Şimdi gördüğünüz gibi deneyelim. Kaç verdi? yirmi bir bin verdi. yirmi bir bin verdiği için de sadece yirmi coin aldık. Ayrıca gördüğünüz gibi yirmi nokta elli üç coin aldık aslında. Bir de ekstra olarak sadakat coin'i dediği küsuratı verdi. İlerledikçe bu küsurat da tabii ki artmaya devam edecek. Daha yüksek. Gördüğünüz gibi bir saat sayıyor. Bir saat sonra dilersek tekrar rol yapabiliyoruz buradan. Burada şöyle bir durum var. Ee, şu anda tam anlamıyla burası düzenlenemedi. Yapım aşamasındaydı zaten burası. Şu anda e, Yapım aşaması bittikten, tam anlamıyla bittikten sonra gördüğünüz gibi yeni anketler için ekstra şu anda kilitli olan gördüğünüz gibi anketler var. Bu anketler için şurayla ilgili yani aslına bakarsanız yeni ekstra anketler buraya eklenecek. Onu da bekliyoruz. Burada başarılarımız var. Başarılarımızda da e, level atladıkça, başarılarımızı tamamladıkça gördüğünüz gibi burada mesela ben chain yaptım bunları. Şöyle Türkçe'ye sizin için de çevirebilirim. Yani al, şöyle söyleyeyim, mesela beş kısa bağlantıyı tamamladığımızda biz bir tanesini şimdi tamamladık. Ee, sizin için hatta onu da hızlıca aslında yapabilirim. Ee, bunu alıyorsunuz. Yine kısa linki yapıp size şöyle ben yapmadıklarımdan kısa olduğunu tahmin ettiğimden şunu yapmıştık daha önce. Gördüğünüz gibi çok hızlı, e, sadece biraz oyalanmak gerekiyor burada. Gördüğünüz gibi on saniye bekletiyor. Yani şu Türkçe dile çevirme olayı çok güzel. Ben ufak tefek çözemediğim yerlerde yani bu programı da yükleyebilirsiniz. Eğer istek gelirse bu program hakkında da küçük bir video sizin için hazırlayabilirim. Gördüğünüz gibi çok kısa bir şekilde anında coin'imizi kasamıza atıyoruz. Hop, kırk sekiz bin coin daha attık. Dediğim gibi kırk sekiz diyebiliriz buna. Yani iki bin üç yüz coin'imiz var diyebiliriz. Yani başarılarımızda gördüğünüz gibi beşte iki oldu. beşte beş yaptığımda on beş coin de buradan alacağım. Yani bu şekilde burada farklı başarı durumlarımız var. Bunlar doldukça da bakın bin iki yüz coin veriyor vesaire. Bu başarılar doldukça level atlama bonusları var. Burada alıyoruz. Yani bu hızlı hızlı buralardan da atabiliyoruz. Bir de şöyle bir cüzdanımız var. Bakın şöyle göstereyim. Burada da şu anda bakiyemiz iki bin üç yüz yedi coin. İstediğimiz para birimine çevirebiliyoruz. Bir günde beş defa çekim yapabiliyoruz. Ee, yani istersek Bitcoin alabiliriz. Bitcoin'e çevirebiliriz. Dilerseniz Dogecoin'e çevirebilirsiniz. Ethereum vesaire. Burada dilediğiniz e, gruba çevirebiliyorsunuz. Dilediğiniz para birimine çevirebiliyorsunuz. Şöyle bir de burayı gösterelim. Buradan cüzdan diyoruz. Buradan e, dilerseniz şöyle şuradan size daha net yardımcı olacağım. Bakın şimdi. FaucetPay'den hesabınızı oluşturuyorsunuz.
Buradan hesabınızı oluşturduktan sonra buradaki mail adresinize, yani buraya giriş yaptığınız, buraya kaydettiğiniz mail adresinizi aynı şekilde burada da kullanabiliyorsunuz ve bu mail adresinizle anında zaten birbiriyle bağlantı kurmuş oluyor. Ben Faucet'ten çekeceğim için burayı kullandığım için daha önceden de e, onun girişini yaptım ama farklı adresleriniz varsa update yapıp buraya kaydedip daha sonra bu kanaldan şu şekilde çekim yapabiliyorsunuz. Burada cüzdanım kısmı var. Şöyle hatta yine bir Türkçe'ye çevirip gördüğünüz gibi reklam verebiliyorsunuz. Yani ben bu kısmı kullanmadım. Ee, ama kullanmak isteyen varsa sizin de reklamlarınız bu şekilde kısa tıklarla hem tıklanma kazanmış oluyor. Hem de siteyle bir e, dilerseniz buradaki ödeme şu şekilde. İlla nakitte ödemek zorunda değilsiniz. Yani kullandığınız, biriktirdiğiniz coinlerle de bu şey, burada reklam verebiliyorsunuz. Hani e, YouTube'daki videolarına e, reklam vermek isteyen veyahut da farklı yerlerde reklamlar vermek isteyenler de burayı nakit kazanmak şeklinde değil de reklam verebilmek için bir aracı olarak da kullanılabilirler. Burayı da bu şekilde gösterdikten sonra sizin için burada son olarak yani tekrar ana sayfaya geldiğimizde gördüğünüz gibi yine Türkçe'ye çevireyim. Ee, biraz daha eksper aldık. Ee, bugün beklediğimiz kısa linkler var. Ee, gördüğünüz gibi burada eğer bir promosyon kodunuz varsa ekleyebiliyorsunuz. Şu anda durum bu şekilde. Buradan herhangi bir yatırım yapmadan kazanç sağlayabilirsiniz. Sizlere bol kazançlar diliyorum. Ee, Faucet'e mutlaka üye olun. Ee, sanal paralara ilginiz varsa son zamanlarda biliyorsunuz ki Elon Musk sayesinde de gün gün yükseliyor. Ee, yine Bitcoin de maalesef tırmandı. Tekrar Bitcoin'in de son anki durumuna, yani inanılmaz şekilde Bitcoin'de son bir haftada yani otuz yedilerden otuz sekizlerden bir hafta içerisinde kırk yedi kırk sekizlere, yani on bin dolar gibi bir para. Yani gerçekten müthiş bir rakam. Bol kazançlar diliyorum. Videomu beğenmeyi unutmayın. Ee, abone olursanız sevinirim. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın.